Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tepki videosu ile karşınızdayım. Arkadaşım Oyun Kulesi ile bir sürü anımız var. Zaten kendisi arkadaşım tepki videosu çekiyordu. Çekeceğim. Ve sizin için açtım. Ben sessiz olacağım. Hadi geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kulesi. Bugün sizlerle birlikte ne çekeceğiz tahmin edin. Brookhaven'da ne çekeceğiz tahmin edin. Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz? Söylüyorum bakın. İyi dinleyin. Ev vlogu. Bugün hangi evi tanıtıyoruz? Bugün kasaba evini tanıtacağız. Umarım beğenirsiniz. Orada kasaba dedim, bildiğin kasaba yani. Şöyle küçük mütevazi bir evimiz var. Ama böyle küçük kasaba evi dediğime bakmayın. Çünkü bayağı modern bir bir böyle burada PlayStation iki, burada PlayStation dört, burada PlayStation Pro dört Pro'muz var. Üçlü yapmayı severim. iki, dört ve Pro'yu. Burada yine muz ve elma karşılıyor. Her evde muz ve elma var. Sıkıntı yok. Burada ben niye üst kata çıktım ki? Şimdi tanıtalım. Ağacımız, çiçeğimiz, televizyonlarımız. Zaten burada küçük ses sistemlerimiz var. Burada çiçeklerimiz var. Güzel bir koltuk yılbaşı için ağaç ve arka bahçemize geldiğimiz zaman arka bahçesi bayağı büyüktür bu arada. Bir tane jacuzzi'miz var. Jacuzzi. Burada bir tane et pişiriyoruz işte, mangal falan. Burada işte yataklarımız var. Ondan sonra böyle şurada mutfağımız var. Amerikan mutfak. Ondan sonra ilerliyoruz. Evet, burada garajımız var. İçeriye girebilirsem. Ha, tamam. Tamam, bakın burada ise çatı katımız var. Burada bir yatak var. Burada misafir yeri. Burada ben yatıyorum. Burada kitaplarım falan var. Burada her zamanki gibi paralarımız var. Ama bunu e, misafir geldiği zaman, misafir odasında yattığı zaman bu ne deyince e, bu olur diyorum. Ama işte ben ben öyle seviyorum diyorum. O da tamam diyor. Burada işte tuvaletimiz var. Şurada diş fırçası, otomatik diş fırçası, tarak falan. Açalım. Bak burada yılbaşı sözlemesi var. Bak şuraya yatak ders yaptım. Derslerin şeyini yaptım. Buraya okuma şeyi. Bak şurada da küçük. Ben neden bu kadar bak dedim. Ve böyle ilerliyor. Burada küçük bir camımız var. Kapatalım. Kapatacağım. Tamam. Burada şey ilk önce oraya çekip şöyle kapatıyorsun ama. Bakın evimiz yine akıllı. Buradan seçebiliyorsunuz camları, evin şeyini, beyni. Her şeyini seçebiliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Oyun size büyük bir yeteneklik vermiş. Kameraları da var. Hmm, selam arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bakın kamerayla oynuyorum. Nasılsınız? Nasılsınız? Burada da işte yan kamera var. Selam. Dur çok gittim. Oturmuşum.